Samet mücadelesi. Rıfkı ortasını da yaptı kale sahasında. Topu son anda Ulvi kornere çeliyor. Beşiktaş kalesinde Rıfkı'nın getirdiği ve ortaladığı top bir anda tehlike yarattı. Ali Kemal. Hakem bir serbest atış kararı veriyor Beşiktaş lehine Hayri'nin yapmış olduğu hareketten ötürü. Güçlü bir baraj oluşturdu. Serdar atışını yaptı. Mehmet Ekşi kafayı vurdu ve top ağlarda gol. Dakika 16, gol Mehmet Ekşi. Beşiktaş 1-0 öne geçiyor Sarıyer karşısında. Çelebiç. Çok güzel bir hareketle sıyrıldı Rıza'dan. Ceza sahasına yaklaştı. Şutunu atıyor ve top yandan dışarıda. Son anda kaleci Rasim'in müdahalesini de hesaba katarsak Çelebiç'in görüntüde izliyoruz. Vurduğu şutun güzelliği daha da çok ortaya çıkıyor. Ali Kemal. Serdar arkadan Sadullah dokunuyor. Direğin yanından dışarıda. Bir hata daha. Arkasından da bir faul. İkisini de yapan futbolcu Hayri. Serdar. Offside yok. Ali Kemal ve Ziya ikisi birden hareketlendiler. Sarıyer kalesine tehlike. Ali Kemal ortaya mı çıkarıyor? Ağlara atıyor ve gol oluyor. Gerçekten çok enteresan bir gol. Bir anda orta yapacak diye kaleci İlkay ileri çıkınca Ali Kemal de topa iyi vuramadı ve top gitti ağlara takıldı. Gol Ali Kemal'den karşılaşmanın 60. dakikası. Ortaya çevirebilirse bir tehlike. Sekmedi Ziya'dan. Akın yine devam ediyor. Engin yerden vuruyor. Ayak. Spajic ve top ağlarda gol. Golün sahibi Spajic. Karşılaşmanın ikinci yarısında 2-1 oluyor skor. Bizim saatimize göre 64. dakika gol Spajic'ten. Spajic'in Sarıyer'e kazandırdığı 6. gol değerli seyirciler.
Engin, Mehmet Ekşi, Fikret, Sadullah. Defans şimdi yerleşiyor Sarıyer takımında. Fakat Beşiktaş'tan giden de yok. Ali Kemal gitti. Ceza sahasının dışarısına çıktı. Sadullah, bir tek ortada Serdar var. Sadullah şut pozisyonunda şutunu atıyor ve top ağlarda gol. Gerçekten çok güzel bir gol. Herkes seyretti kaleci İlkay ile birlikte. Sadullah'ın vuruşunda top ağlara gidiyor. Dakika 67. Fikret. Fikret ortasını yaptı. Kaleci Cihat elinden kaçırdı. Kale boş, gol durumunda. Şut, top direğin üstünden dışarı çıkıyor. Vuran Kadir. Ona yapılan hareket faul Rıza tarafından herhalde Beşiktaş Teknik Direktörü Biliş'in istediği ölçüler içerisinde kontrol edildi bugünkü karşılaşmada Çelebiç. Yanlış pas. Kadir. Şimdi Fikret. Son dakikaya girmek üzereyiz. Karşılaşmanın son atakları bizim saatimize göre Beşiktaş'ın geliştirdiği bir atak. Ziya ceza sahasında kaleciden kurtardı topu. Ağlara itebilecek mi? İtemiyor. Hayır, itiyor. Gol. Çok çok zor pozisyonda. Açının daraldığı, açının bittiği yerde çok zor olanı yapıyor Ziya ve topu ağlara yollayarak dakika 89 skoru 4-1 yapıyor.